Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda öğrenme ile ilgili konuşacağız. Çünkü öğrenmek çok önemli ve bu devirde artık çok fazla şey öğrenmeye başladık. Çünkü sürekli cep telefonlarındayız, evdeyiz, bilgisayarlardayız, eğitimler alıyoruz. Ama tabii ki herkesin de bir öğrenme şekli, kapasitesi var diye düşünüyorum. Eda Bozköylü bizimle bu konuyu konuşmak üzere stüdyomuzda öğrenme deneyimi tasarımı, değil mi?
Evet. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sertan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biraz yorduk, beklettik sizi.
Ne demek, rica ederim.
Ama biliyorsunuz böyle başımıza talihsiz bir olay geldi. O yüzden birazcık sıkıştı işlerimiz.
Çok geçmiş olsun.
Şimdi öğrenmek çok önemli.
Hı hı.
Hayatta sürekli bir şeyler öğreniyoruz ama ne kadar doğru öğreniyoruz ya da daha çok nasıl şey öğrenebiliriz? Bunları ben de merak ediyorum. Bunları konuşacağız ama ondan önce birazcık Eda Bozköylü'yü izleyicilerimize tanıtalım.
Tabii ki. Ben 16 yıldır öğrenme üzerine çalışıyorum. Ve bu alana geçişim de tamamen tesadüfi oldu aslına bakarsanız. Üniversitede yüksek lisansımı yaparken ders vermeye başladım. Üniversite öğrencilerine istatistik, matematik gibi alanlarda dersler veriyordum. Ve aniden Türkiye'de af çıktı. 80 döneminde okuldan uzaklaştırılan öğrenciler geri dönebilir şeklinde bir af çıktı ve benim öğrencilerim kendi yaş grubumdaki kişilerden çıkıp aniden 35-50 yaş aralığında kendi işi olan, işte farklı kariyerler takip etmiş insanlara dönüştü. Ve ben onlara kendi öğrendiğimiz gibi, ya okulda bana öğretilen gibi diyeyim, bilgileri o şekilde aktardığımda duraksadıklarını ve ilerleyemediklerini fark ettim. Ve bunun üzerine düşündüm, nasıl oluyor da bizim jenerasyon kolaylıkla bu bilgileri alıyor ve devam edebiliyor sürece. Fakat bu daha önceki jenerasyon bunu yapamıyor. Ve bunun üzerine bilgiyi alma şeklimizin bizim zihniyetimizi şekillendirdiğini fark ettim. Bizden önceki kuşak tümden gelim yöntemiyle bilgiyi alıyordu. Yani önce büyük resmi görüyor ve ardından küçük parçalara iniyordu. Fakat bizim kuşağımız tümevarım yöntemiyle bilgiyi almaya alışık ve biz küçük parçaları alarak ilerleyebiliyoruz. Ve dolayısıyla görünen o ki bilgi tasarlanabilir bir şey. Yani öğrenicinin bilgiyi kolaylıkla alabilmesi için ben bilgiyi farklı şekillerde aktarabilirim öğreniciye.
Ve bunun üzerine araştırmalar yapmaya başladım. Zihniyet yapılarıyla ilgili çalışmaya başladım. Ardından yaşayarak öğrenme deneyimi, yani bir bilgiyi deneyime dönüştürme üzerine çalışmalar yaptım. Kurumlara eğitimler verdim. Bu çerçevede İngiliz bir firmayla çalışıyordum ve iletişim, liderlik, takım çalışması gibi alanlarda deneyim odaklı öğrenme programları hazırladım ve sundum. Ve sonra da eğitmenlere ve akademisyenlere bunu nasıl aktaracağımı öğrendiğim Alman bir firmaya geçiş yaptım. Ve orada da öğrenmeyi daha nörobilim, psikoloji, beden bilimi açısından inceleme şansım oldu. Nihayetinde beyin uyumlu öğrenme yöntemiyle kendi yaklaşımımı oluşturdum.
Harika. Şimdi ben de hep söylerim mesela şu andaki Z kuşağı, evet dediğiniz gibi ama X kuşağı da çok çabuk bilgiye ulaşıyor. Z kuşağının öyle bir problemi vardı biraz daha ama X kuşağı şu an bilgiye çok çabuk ulaşıyor ama birazcık mesela benim gördüğüm bilgiyle ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Kesinlikle. Hı hı, hı hı.
Bilgiler var ama nasıl kullanacaklarını. Diğer kuşakta da fikirler var ama nasıl yapacaklarını bilmiyorlardı.
<chuckles> Çok haklısınız, evet.
Değil mi? Peki öğrenme deneyimi tasarımı derken örnek veriyorum. Bireyi mi orada esas alıyoruz, bilgiyi mi? Orayı biraz açalım mı?
Tabii ki. Şöyle, dediğiniz gibi bilgi şu anda her yerde ve klasik eğitim anlayışı daha çok bilgiyi aktarmak üzerine kurulu. Ve böyle olduğunda bütün odak eğitmende, öğretmende ve öğretmenin performansında oluyor. Oysaki öğrenme, öğrenicinin işi olan bir mesele. Yani sorumluluk öğreniciye geçiyor öğrenmede ve benim görevim öğrenicinin bir rehber olarak, eğitmen olarak öğrenicinin bu bilgiyi hayata transfer etmesini kolaylaştırmak.
Hı hı.
Öğrenme yaklaşımında eğitmen artık tıpkı bir basketbol koçu, futbol direktörü gibi, teknik direktör gibi sahanın kenarında kalıp öğrenicinin o bilgiyi hayata geçirmesini kolaylaştıran kişi olarak yeniden tanımlanıyor. Yani bizim için odak artık bilgi değil, o mevcut bilginin hayata geçirilmesi oluyor. Bunu nasıl kolaylaştırabiliriz? Öğrenici, çünkü aslına bakarsanız öğrenme dediğimiz şey her ne kadar kolay gibi gözükse de ya da dile pelesenk olmuş bir ifade olsa da ciddi psikolojik dirençlerle karşılaşıyoruz öğrenme süreçlerinde. Her şeyden önce bir davranış değişimi anlamına geliyor. Alışkanlık değişimi anlamına geliyor öğrenmek. Bir şeyleri farklı yapmak, farklı yapabilmek anlamına geliyor. Ve dolayısıyla bizim burada öğrenicinin kendini iyi hissettiği, yapabilirim inancını duyduğu bir ortam oluşturmamız gerekiyor.
Yani burada tamamen öğreniciyle ilgili bir durum.
Kesinlikle.
Peki merak ettim şimdi, daha mı hızlanıyor öğrenmek böyle? Ya en basitinden sorayım peki size. Örnek veriyorum, 4 yıllık bir üniversiteyi bir senede mi bitirebilir hale mi geliyoruz?
Şöyle söyleyeyim, öğrendiğiniz bilgiyi daha kolay, daha hızlı ve daha yüksek bir motivasyonla hayata geçiriyorsunuz ve bu davranış değişimini sürdürmek için daha istekli oluyorsunuz. Evet, bunu yapabilirim. Daha fazlasını da yapabilirim.
Hı.
Eğer bunu yaptıysam bunu da yapabilirim anlayışını getiriyor. Öğrenme zihniyetiyle düşünmeye başlamak.
Yani sürekli öğrenmeyi aslında tetikliyoruz bu teknikle, değil mi?
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Peki nedir öğrenmek?
Öğrenmek, hani biraz önce sizin söylediğiniz gibi genellikle yaygın anlayış sanki bilgiyi aldığımızda öğrenmişiz gibi algılanıyor.
Hı hı.
Ve bu nedenle okullarda da hedef bilgiyi aktarmak üzerine. Fakat artık bilgi her yerde. Biz sadece Google'a tek bir sözcük yazdığımızda düzinelerce makaleye ulaşabiliyoruz, TED Talk'a ulaşabiliyoruz, YouTube videolarına ulaşabiliyoruz, deneyler vesaire. Bilgi sınırsız miktarda elimizin altında. Dolayısıyla bilgiyi almak öğrenmenin sadece birinci adımı. İkinci adım bu bilgiyi hayata geçirmek, davranış değişimine dönüştürmek. Üçüncü ve en önemli adım bu davranış değişimini, bu bilgiyi ihtiyaç duyduğumda kullanabileceğim şekilde hatırlamak. Yani 3 aşamadan oluşan bir süreç öğrenmek.
Çok etkileyici bir teknik. Çünkü ben de çok mesela YouTube'da falan videoları bu konularda izlerim. Özellikle Sherlock Holmes'un bir tekniği var mesela, <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Biliyorsunuzdur kesinlikle, zihin sarayıyla ilgili, hatırlamakla ilgili müthiş gerçekten. Bence harika bir konu bu. Öğrenmek tabii ki böylece daha kolay olduğu gibi kullanışlı halde bir şey olmuş oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü öğrenmeye de karşı olan bir sürü filozof da var mesela, değil mi?
Yani ben karşılaşmadım <chuckles> ama öğrenmenin doğası, yani yaşamın doğası aslında öğrenmekle çok ilişkili.
Hı hı.
Bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri farklı yapmakla çok ilişkili. Hatta şöyle söyleyeyim, beynimizin çok büyük bir bölümü, yaklaşık 3'te 2'lik bölümü farklı bakış açıları geliştirmek, farklı açılardan düşünmek, analiz yapmak, muhakeme yapmak, sentezlemek gibi üst düzey bilişsel fonksiyonlara ayrılmış durumda. Ve buna karşın çok küçük bir bölümü aynı davranışı tekrar etmek üzerine kurulu.
Hı hı.
Yani bizim beynimizin yapısı da aslında bize bu mesajı veriyor. Yenile, her gün yenile.
Evet, gerçekten siz anlattıkça böyle düşünüyorum, düşünüyorum, şaşırıyorum. <laughs> O yüzden yani burada bilginin aslında kullanım kılavuzunu oluşturuyoruz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ne yapacağımızı bununla ilgili.
Ve burada çok iyi, ya beni çok heyecanlandıran bir şey daha var. Biz alıp bir bilgiyi hayata geçirdiğimizde beynimizin yapısı değişiyor. Farklı nöronlar birbiriyle ilişkiye geçiyor, yoğunluğu artıyor ve biz bu nöronlarla yeniden farklı bağlantılar kurabilir hale geliyoruz. Yani bir davranışı değiştirmek aslında olduğumuz kişiyi de değiştirmek anlamına geliyor. Beynimizin dahi fizyolojik yapısını değiştirebilir hale geliyoruz. Buna nöroplastisite adı veriliyor. Esnek beyin, düşüncede esneklik, davranışta esneklik, yeni şartlara uyum sağlayabilir olmak, o yeni şartın belirsizliğin altında daha hızlı karar vermek, daha rahat olabilmek gibi özellikle bugünlerde çok işimize yarayacak becerileri geliştirmemize yardımcı oluyor.
Bilginin kaynağı önemli oluyor mu peki ondan sonra?
Şöyle, böyle bir durumda biz alıp bilgiyi hayata geçirdiğimiz anda eğer bu işlerliği olan bir bilgiyse veya değilse bile biz kendi hayatımızda bu bilgiyi kontrol ediyoruz. Kalite kontrolünü yapıyoruz. A, evet bana böyle anlatıldı ve ben bunu hayata geçirdim ve bu sonuçları aldım. O zaman gerekli düzeltmeleri yapabilirim ve belki buradan yeni bir bilgi üretebilirim. Ben bilgiyi hayata geçirdiğimde artık bununla ilgili daha fazla şey söyleme, daha farklı fikirler üretme kapasitemi de geliştiriyorum aslında.
Evet, gerçekten etkileyici, çok da önemli bir konu olduğunu ben şimdi programda daha net <laughs> anlayabildim. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Muhakkak olmalı.
Evet, var. Şunu vurgulamak isterdim. Özellikle bugünlerde artık çocuklar, gençler, hepimiz evden öğreniyoruz, dijital olarak öğreniyoruz. Bu yolda, öğrenme yolculuğunda kendinize nasıl destek olabilirsiniz? Kendi öğrenme sürecinizi nasıl daha eğlenceli hale getirebilirsiniz? Bununla ilgili çok küçük bir şey paylaşmak isterim. Seçtiğiniz sözcükler burada yaşamsal öneme sahip. Ben kendimi nasıl motive ediyorum? Of, şimdi eğer bu dersi çalışmazsam sınıfta kalacağım ve yapamayacağım gibi daha aşağı indirici duygularla mı bu dersin başına oturuyorum? Yoksa şimdi oturacağım ve burada şunları şunları öğreneceğim ve burada benim için ilginç bir şeyler olabilir düşüncesiyle mi? Yani beni yükselten, daha iyi hissetmemi sağlayan duygularla mı o işin başına oturuyorum? Bu duygular bizim öğrenme sürecimizi belirleyen en önemli unsur.
Çok güzel bir araştırma var. Son olarak bunu paylaşmayı çok isterim. Stanford Üniversitesi'nde yapılmış bu araştırma. Ve lise öğrencilerine iki gruba ayrılıyor. Aynı sınav uygulanıyor. Bir gruba sınav sonuçları geçti, kaldı olarak veriliyor. Diğer gruba sınav sonuçları geçti ve henüz değil olarak bildiriliyor. Tek bir sözcük değişiyor. Şimdi size sorayım. Kaldı sonucunu aldınız. Nasıl hissederdiniz?
Tekrar başlamak çok zor gelebilirdi.
Yani birazcık umutsuz bir yer değil mi?
Evet.
Kaldı. Peki henüz değil sonucunu aldınız. Nasıl hissederdiniz?
Ha, biraz daha vaktim varmış demek ki diye yine o vakti yakalayabilirdim.
Evet, bir umut var sanki değil mi?
Evet.
Öğrenciler de tam olarak böyle hissediyorlar ve kaldı sonucunu alan öğrencilerin çok daha az bir bölümü çok düşük puanlarla o sınavı geçebiliyor. Henüz değil sonucunu alan öğrencilerin çok daha yüksek bir oranı yüksek puanlar alarak bu sınavı geçiyorlar. Daha da ilginç tarafı bu öğrenciler, henüz değil sonucunu alan öğrenciler diğer derslerde de daha başarılı oluyorlar. Tek bir sözcük değişiyor ama neredeyse bu öğrencilerin kaderi değişiyor.
Değil mi? Ben de o zaman biraz önceki hatamı düzelteyim. Filozoflar, çok özür dilerim, öğrenmeye değil eğitime karşı olanlarını okumuştum.
Ha, evet, eğitim çok başka bir şey kesinlikle.
Ha, çok özür dilerim. Bunu montajda değil yayında düzeltmek istedim. Sözcüklerin çok önemi var dediğinizde.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok özel bir konu. Gerçekten çok güzel bir konu. Çok da güzel anlattınız.
Çok teşekkür ederim size.
Başarılarınızın devamını dilerim. Bol bol bilgili günler.
Ben de size aynı şekilde.
<laughs> Sağ olun.
Harika. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten bilgiler her yerde ama çoğu zaman da gerçekten öğrenmenin önünde şöyle bir durum oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben bu bilgiyle ne yapacağım? Mutlaka yapılacak bir şeyler vardır. İşte Eda Hanım bunları hatırlatıyor size. Nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.